Eyvallah.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Hayırlı günler.
Sağ olun size de. Üsküdar'a gideceğiz.
Tabii hemen.
Açmıyor, açmıyor, açmıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Beni de açmıyor. Kaç kere aradım ya.
Sen en son ne zaman konuştun?
Evden çıkarken konuştuk işte. Avukata gideceğim dedi, gitti. Sonra hemen seni aradım.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Selin'i arıyoruz baba.
Ne oldu? Niye, kayıp mı?
Galiba. Anlamaya çalışıyoruz biz de.
Ne diyorsun sen ya?
Ne haber Tunç? Nerede baban?
Ne oluyor beyler?
Rıza, şunu bir görmeniz lazım.
Ne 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 bu?
Örgütün şifreli mesaj uygulamasını takip ediyoruz. Biraz önce bir video yüklemişler.
He?
Videoda Selin var baba.
Selin mi? Açsana hemen.
Açacağım ama lütfen, lütfen sakin ol.
Ya tamam, sen aç göster.
Ne diyor kitapta? Kısasta hayat vardır. Rabbimin adaletinden sual olunmaz. Öyle değil mi Mesut Komiser? Dünya hayatı bu. Hep can almak yok. Can vermek de var.